Merhaba arkadaşlar. Eğer ilkinde jailbreak'te takılma meydana geliyorsa bak burada güven işaretini yaptıktan sonra 1.05 ile bu takılma ilkindeki takılma olayını geçmek için reboot etmemiz gerekiyor. Çünkü 1.07'de en son sürümde bu işlem yaramıyor arkadaşlar. Test ettim. Palera1n'e geliyorsunuz. Jailbreak işlemini gerçekleştirmek için Options'a giriyorum. Create Focus diyorum arkadaşlar. Bunu uzun tuşuyla, home tuşuyla bu şekilde işaretleyerek Enter diyorum. F, C ve V şeklinde buna Start diyoruz. Buradaki işlemde takılma işlemini reboot işlemiyle geçeceğiz arkadaşlar. Eğer çok bekleyen arkadaşlar var ise. Default modu mutlaka 1.05 ile işlem yapınız arkadaşlar. Özellikle takılma yapıyor ise. Buradaki kısım 5 dakika içinde eğer açılmaz ise en fazla 10 dakika reboot işlemiyle burayı geçmek gerekiyor. Bunun için de reboot işlemleri 7, 8 ve X'lere farklı arkadaşlar. Ben orada iPhone X'te seç, bas, çek, ses kıs, çek, bas. Yani burada ses aça basıp çekiyoruz. Sese kısa basıp çekiyoruz ve power'a uzun şekilde basıyoruz. Deniyoruz arkadaşlar. Bastım çektim, bastım çektim ve power'a uzun şekilde basılı tuttum. Burada elma gelene kadar power'dan elimizi çekmiyoruz arkadaşlar. Ekran karardı ve elma gelecek. Burada elma geldiği an parmağımızı power'dan çekiyoruz. Ve işlem bitiyor arkadaşlar. İlk kısmı geçmiş olduk. Bunu 1.07 ile yaptığınız zaman bu sefer ikincisine takılma yapıyor ve maalesef Palera1n ikonu gelmiyor. Burada CTRL C dedik ve buradan exit dedik arkadaşlar. Ve ikinci kısma geliyoruz. Burada da Palera1n'e tıklıyorsunuz. Options, Enter ve tekrar hiçbir şey işaretlemeden tekrar Enter. Tire F, tire V şeklinde ve ikinci işleme başlıyoruz. Start diyorsunuz arkadaşlar.
İkincisinde reboot etmeden ana sayfa açılacak arkadaşlar. Buradaki yazıların akması önemli değil arkadaşlar. Buradaki başlangıç önemli. Birazdan başlayacak. Ve ikinci de hiçbir işlem yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü cihaz kendini açacak. Ve ana sayfamız açıldı arkadaşlar. İkonu bekliyoruz. Bu işlemi 1.05 ile yapın arkadaşlar. Ve Palera1n ikonu gelmiş oldu arkadaşlar.